Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi iki bin yirmi bir kitap okuma önerilerimi göstereceğim. Arkadaşlar uzun zamandır yoktum, videoda atamadım. Bu yüzden sizlerden çok çok özür dilerim. Ama sanırım kanalıma uğramayalı abonelerimiz artmış. Bu aralar derslerim olsun, çalışma düzenim olsun, bunlar birazcık YouTube'a video atma ıı, düzenimi etkiledi. Ama bugün sizlerle dediğim gibi kitap önerilerimi sunacağım.
Önerebileceğim ilk kitap Kayıp Çocuklar. Bu çok çok güzel bir kitap.
Arkadaşlar bu arada size bir set önermek istiyorum. Sevmak'ın kitap serilerine ben çok çok bayılıyorum. Öneriyorum da okumanızı. Şimdi bunları sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu arada bunları bütün e, kitapçılarda da bulabileceğiniz kitap türlerinden ve ben okudum. Hepsini de çok beğendim. Umarım siz de alırsanız <laughs> siz de çok beğenirsiniz.
Uçurtmam Bulut de çok çok güzel bir kitap. Ya ben buna bayılmıştım. Bir solukta okumuştum. Okumanızı çok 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 tavsiye ediyorum. Çünkü ben çok beğenmiştim. Bu da Çilekli Dondurma. Bu Gemici Dedem kitabı. Bunu bana bir arkadaşım hediye etmişti. Bu Toto ve Şemsiyesi en eğlenceli olan. Sonra Vanilya Kokulu Mektuplar, bunu da çok hızlı okudum hatırlıyorum.
Arkadaşlar bu arada tekrar devam etmeden bir şey daha eklemek istiyorum. Burada kitaplarımın hepsi okunmuş kitaplar. Genellikle birkaç tanesini okumadığım oluyor. Ee, o da genellikle dışına aldanıp da aslında içi pek güzel olmayan kitaplar oluyor.
O zaman devam edelim. George Orwell'ın Hayvan Çiftliği çok çok sevmiştim. Çok beğenmiştim. İşte ismim olduğu bir kitap. Defne Ağacı. Bu da çok komik bir kitaptı. Sincaplar Savaşı çok güzeldi. Daha macera kitabı, gizemli bir kitap. Maya ve Motte. Masal Masa içinde de çok güzeldi, hatırlıyorum. Bunlar iki seri. Dedektif Kediler. Bunlar da bale okulda iki seri. Balkonya'da Yaz Tatili, Parmak Uçları, Abartma Tozu ve Dedemin Bakkalı. Bunlar hepsinden güzel kitaplar. Tabii ki de kitap ayırt etmiyorum ama hepsinden güzel.
Arkadaşlar benim okuduğum kitapların çoğu çok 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 güzel kitap. Hepsini de okumanızı tavsiye ederim.
Kaçış Planı'nı da çok sevmiştim. İşte Kızın Günlüğü de iki seri ve bunlar böyle kokuyorlar. Daha şöyle göstereyim.
Çok çok beğenmiştim bunda. Çizgili Pijama Çocuk çok duygusaldı ama Uzaylılar Geliyor'a bayılmıştım. Yani çok çok güzel bir kitaptı. Hele kitap okumayı benim gibi seven biri için. Pollyanna, Sırlar Kulübü, Martı Uçmayı Öğreten Kedi ve Saçaklı Kızın Pasaklı Günlüğü çok komikti. Bu da girişte çok güzeldi. Yani Şifresi ve Atlantis'in Çocuklarını daha yeni sipariş ettim. Hatta birincisini okuyorum.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.